Saat dokuz ile on bir arasında. Na burada, ha burada, şa burada, bu burada, şu burada, hu burada, ha burada, sa burada, ka burada, ma burada, ha burada, ma burada, ha burada, pısıda, ha tamam, ha sıfırda, ha sıfırda, ha sıfırda, sıfırda, burada, ha sıfırda, sıfırda, sıfırda. Ol, mesaj at yukarı çık. Oğlum nereye bakıyorsun? Sen ne atıyorsun? Sen ne diyorsun? Niye Twitter'dan atıyorsun? Niye Gildit atıyorsun? Sen niye mail atıyorsun? Sen niye Skype atıyorsun? Sen niye bilmem ne? WhatsApp'tan niye ulaşıyorsunuz lan? Telefonumu bulup yok efendim bilmem ne niye yapıyor? Rahat verin lan bir. Ah, yeter la. Gidiyorum geliyorum. Yok biri oradan ulaşıyor, buradan ulaşıyor. Twitter'dan yazmış. elli tane yerden ulaşıyorlar. Memoli, Brock, Ronaldo, Expire. Nereye bakıyor?
Abi G B Sales klavye mouse desteği gelmiş, acil bakman lazım.
Neye gelmiş klavye mouse isteği desteği gelmiş? Bakayım. Vay Engin abim, yemin et klavye fare desteği mi gelmiş? Allah razı olsun. Seni banlıyorum Allah'ın krosu seni. Oğuz Sasi Lovsi abim seni siktir git bak benim sinirlerimi bozma bak akşam akşam bağırtıra bağır cumartesi cumartesi ya. Porno resim atma dedim çete yüz kere söyledim hangi birinize yetişeceğim? Yayının yapışa bak, yayını açtığımdan beri böyleyim ya. Ya evladım sen bıraksana onu, sen niye at oğlum sen ne diyorsun niye atıyorsun?
Oğuz abi seni yıllardır izliyorum, büyüdüm, doktor oldum, Tuzla Gisbir Hastanesi'nde üroloji doktoruyum, muayenehanene bekliyorum.
Yapma evladım dur sen nereye bakıyorsun yapmasana oğlum. Oğlum niye oraya şey yapıyorsun? Sen ne diyorsun dursana evladım bir dakika bir şey anlat. <laughs> Ay, baygınlık yaşadım. <laughs> Ay yeter artık ya. <laughs> Yeter. <laughs> Öleceğim. <laughs> Yayında gebereceğim yemin ederim ya öleceğim ya. Ne bu bakayım?
Ve Burak, ve Burak varmış arkadaşlar. Kendilerinin çok
Aman Steam Türkiye'ye ofis açacakmış iyi. Nerede açacakmış? Gel açsan bakalım hadi bakalım.
Ünlü Twitch yayıncısı Oğuz Lambada Tuzla Evora sitesinde Ahmet Sonuç'la çıplak halde basıldı. Gürültüden rahatsız olan komşular polisi arayıp şikayette bulununca olay yerine gelen polisler Oğuz Sasi'yi tavandan seks aparatıyla asılmış halde buldular. Ahmet Sonuç ise elinde kayganlaştırıcıyla olay yerinden kaçmış bulunmakta.
Yüz kere söyledim. Şu ifşamızı yapmadan önce özelden önce bana ulaşın. Para falan teklif edeyim. <sighs> Ne yapacağım şimdi ya? Evet devam edelim tekrar.
Bu neydi şimdi ya? Ne saçma sapan bir, yani nedir şimdi bu yayının? Ya yayın... Zik beni Sasi, gel zikiyim seni. Amına. Amına şimdi gel diyor, sik beni diyor. Al böyle sikeyim o zaman. Siktir git. Sonra Sasi niye küfür etti? Amına kodumu söylüyor deminden beri, yapma diyoruz. Sik kafalı anlamıyor mu? Deminden beri bağırıyorum, söylüyorum ya bu kadar sana. Kaç defa söyleyeceğim yani şeyi, kaç defa yapacağım yani seni? Merhaba hepinize. Aşkın olayım Oğuz. Aptal aptal abicim, sakin olun, yapmayın böyle şeyler lütfen. Ya amına yani ha, deminden beri ya. Ya biri bilmem ne atar, yapma derim, biri köpekler, biri bunları ya, habire bir rahatsızlık veriyorsunuz bana ya. Bir şey yapmadıkça, banlamadıkça sikmeniz mi gerekiyor abi? Adam gibi söylüyorum. Devamlı bana rahatsızlık veriyorsunuz ya. Ya durun artık oğlum ya. Ya yetişemiyorum her şeye. Şu halime bak ya. Üç tane eşek gibi monitör arkamda, belim ağrımış. Burada bununla uğraşıyorum, bunlarla uğraşıyorum. Yeter yani ya. Ay ne yapacağımı şaşırdım ya. Her yerden giriyorlar, her yerden ya. Tecavüz gibi yayın ya. Yeter artık, bir dert olmayın başıma ya. Ee, abi Gmail'den banlı diyor lo. Sen ne diyorsun oğlum? Çattık, ne alaka ne? Boş şunu yapmayın dedim. Sinirlerim bozuluyor. Kırmızı kırmızı yapıp durmayın, benim sinirlerim bozuluyor. Çıldıracağım, yeter artık, yeter yeter. Hepinize merhaba tekrar, kusura bakmayın. Bir kahve koydum da biraz geç başladım yayına. Şimdi dün ben say... Evet. Bana bak, benim sinirlerimi bozma. Benim canımı sıkma. Yine başladınız bak, bir tanesi yaptı hepsi yapıyor. Bana bak, benim sinirlerimi bozmayın. Moralim çok bozuluyor. Deliriyorum.